Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere AirTies Air5650 versiyon 2 modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz herhangi bir cihazdan bir internet tarayıcısı açarak adres satırına 192.168.2.1 yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza modeminizin arayüzüne giriş ekranı açılacaktır. Kullanıcı adı bölümüne küçük harflerle admin, şifre alanına ise küçük harflerle ttnet yazarak tamam butonuna basalım. Karşınıza modeminizin arayüz sayfası açılacaktır. Modeminizin internet ayarlarını hızlı bir şekilde gerçekleştirebilmek için sol tarafta yer alan menü içerisinden Hızlı Kurulum bölümüne giriş yapalım. Açılan Hızlı Kurulum sayfasında kullanıcı adı ve şifre bölümlerine servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan ADSL kullanıcı adı ve şifre bilgilerinizi yazalım. TTNet dışında bir internet servis sağlayıcısı kullanıyorsanız, cihazınızı TTNet dışında başka bir internet servis sağlayıcı ile kullanmak için tıklayınız bölümüne tıklayın. Bu işlem sonrasında @ttnet uzantısı kalkacaktır. Bunun yerine kullanımını gerçekleştirmiş olduğunuz servis sağlayıcısının uzantısını yazabilirsiniz. Bilgilerinize doğru bir şekilde girdikten sonra ileri butonuna basarak devam edelim. Karşınıza VLAN ayarları açılacaktır. Kablosuz ağ adı SSID bölümüne Türkçe karakter kullanmadan modeminizin kablosuz ağ adını oluşturabilirsiniz. Kablosuz şifre alanına ise en az 8 karakterden oluşan Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturduktan sonra kaydet butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.